Öğrenci pasaport nasıl çıkartılır? Nasıl çıkartılır kardeşim? Tabii ki de bu videoda öğreneceksiniz. Yapmanız gereken şey şu. Bir öğrenci olmanız lazım. En önemli detayımız bu. Öğrenci olmadan öğrenci pasaportunu alamazsınız. Öğrenci oldunuz mu? Tamam. Hemen girdiniz. TYT, SBS, ABS, KGS, CSF, TYT hepsine girdiniz, tamam mı? Öğrenci oldunuz. Üniversite, lise, ortaokul hiç fark etmez. Bunu almaya hak kazanıyorsunuz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlere öğrenci pasaportunu nasıl aldığıma dair video çekiyorum. Evet, rehber videosu. Yapmanız gereken şeyleri tek tek anlatacağım. Öncelikle yatırmanız gereken bir defter parası var. Harç ödemiyorsunuz. Öğrenci pasaportunda harç yok. Defter parası var sadece. Bunu kesinlikle çıkartmanız gerekiyor çünkü yani harçların fiyatları aldı başına gitti. O yüzden defter parasını yatırıyorsunuz ve öğrenci pasaportunu alıyorsunuz. Bu kadar basit değil tabii ki. Ufak tefek şeyler var. Hemen size anlatıyorum. Şimdi öncelikle yapmanız gereken şey şu. Defter parası adı altındaki parayı yatırmanız gerekiyor. Bu para 2022 yılında ben alırken 225 TL idi. Şu an 501 TL olmuş. Neyse, 501 TL'yi yatırmanız gerekiyor. Bunu nereden yatırabilirsiniz? Ben araştırdığım kadarıyla zaten şu an herkes kullanıyordur. Mobil bankacılık uygulamalarından, vergi kısmından ödeyebiliyorsunuz. Ben oradan ödedim. Ziraat Bankası'ndan ödedim. Çok da basit bir şekilde. Makbuz almadım. Maile gönderdim ama makbuza ve hiçbir şeye ihtiyaç yokmuş. Makbuz ve benzeri şeylere ihtiyaç yokmuş. Öncelikle gittim ve defter parasını yatırdım. Defter parası o zaman 225 TL idi. Daha sonra gittim, fotoğraf çekildim. Fotoğraflardan sonra randevu aldım. Randevuyu nüfus müdürlüğünün internet sitesinden alabiliyorsunuz. Orada aldım ben randevumu. Nüfus müdürlüğünden randevu aldıktan sonra internette birkaç tane yazı okuduğumda diyordu ki işte öğrenci belgesi, kimlik fotokopisi ve benzeri şeyler istiyor diyorlardı ama hiçbirine gerek yokmuş. 2 adet fotoğraf ve kimliğiniz olması lazım. Öğrenci olduğunuza dair zaten şeyler, belgeler sistemde gözüktüğü için öğrenci belgesine gerek yokmuş. Kimlik fotokopisine de gerek yok zaten yeni kimlikle yaptıkları için işlemleri teknolojik, işte teknoloji gelişmiş öyle diyeyim size. Randevu alındı. Defter parası yatırıldı ve fotoğraf çekildi. Bir adet de yanınızda kimlik olacak. 4 tane madde. Defter parası yatıyor, fotoğraf çekiliyorsunuz, kimlik ve randevu kadar. 4 tane madde. Bu 4 maddeyi yaptıktan sonra randevu saatimiz geldiğinde nüfus müdürlüğüne doğru gidiyoruz. Nüfus müdürlüğüne gittiğimizde işte sıramız geliyor. Sıra alıyorsunuz tabii. Sıradan sonra giriyorsunuz. Diyor ki adam sana daha önceden bir pasaportun var mı? Diyor. Hani geçerliliği bitmiş. Eski pasaportunuzu göstermenizi istiyorlar. Ya da geri alıyorlar. Orasını tam bilmiyorum çünkü eski pasaportum yok. Sadece yeni pasaportum zaten gıcır gıcır, hiç yapraklarında bir damga yok. Tekrardan maddeleri sayayım, hemen toparlayalım. 2 adet fotoğraf. Kimliğiniz olacak yanınızda. Defter parasını yatırmış olmanız lazım. Nüfus müdürlüğünden randevu alıyorsunuz. 4 tane madde var. Bu 4 maddeyi yaptıktan sonra nüfus müdürlüğüne gidiyoruz. Randevu vakti geldiğinde. Randevu vakti geldikten sonra gidiyoruz ve alıyoruz. Şöyle bir detay vereyim. Ben başka bir şehirde yaşıyorum ama üniversiteyi başka şehirde okuyorum. Bu yüzden kendi şehrime gelmek durumunda değildim.
Üniversite okuduğunuz yerde randevu alıp orada başvuru yapabiliyorsunuz. Ben üniversite okuduğum şehirde aldım. Denizli'de yaşıyorum normalde. Uşak'ta okuduğum için Uşak'taki nüfus müdürlüğünden randevu aldım ve oradaki nüfus müdürlüğüne gittim. Yani üniversite öğrencileri için söylüyorum. Mesela adam Artvin'de okuyordur ama memleketi Ankara'dır mesela. O yüzden çok şey yapmasına gerek yok Ankara'ya gelip gitmesine. Artvin'den alabiliyor, nüfus müdürlüğünden başvuru yapabiliyor. Başvuru yaptıktan sonra yaklaşık bir ay bekledim. Bir ay sonunda 199 muydu? Tam numarayı hatırlamıyorum. Numarayı yazarım şuraya bir yere. Numarayı aradım ve dedim ki benim pasaportum gelmedi. İşte işlemlerin hızlanmasını istiyorum ve benzeri şeyler söyledim. İnternette okuduğum kadarıyla bazılarının 3 ayda falan geliyormuş. Bazılarının 1 ay, bazılarının 2 günde gelen varmış. Çok enteresan, nasıl olur bilmiyorum ama bana bir ayda geldi. Ben 12-12-2022'de başvurdum. Bana pasaport 15.01'de geldi galiba. Tam yanlış hatırlıyor olabilirim ama aşağı bir yere yazarım. Tam bir aya yakın bir zamanda geldi. O yönden zahmetliydi. Numarayı aradım. Yazan numarayı ve dedim ki pasaportum gelmedi hala. İşlemlerin hızlanmasını istiyorum dedim. Bu uçak biletim var dedim ve bunları söyledikten sonra bir işlem mi bir şey başlatıyorlarmış hızlanması için. Daha sonra hızlandı. Yaklaşık bir hafta sonra falan geldi pasaport. Uçak biletiniz ve benzeri bir şey yani. Gitmeniz gerekiyor acil. Pasaport ihtiyacınız varsa bu yazan numarayı aramanız lazım ki hızlansın işlemler. Yoksa bayağı yavaşlayabiliyor. Çünkü uzun süren bir işlem olabiliyormuş bazı işler için. Benim o kadar uzun sürmedi. Bir ay sürdü aslında ama o kadar uzun değil ama yani uzun yani, evet, bir ay sürdü benim gerçekten almam. Sonuç olarak aldık. Şimdi videonun sonuna pasaport ilk geldiği gün açtım. Pasaportun nasıl geldiğine dair bir video ekliyorum. Onu da izlemek isterseniz izlersiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa da yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Eksik bir şey anlattıysam kusura bakmayın. Açıklama kısmında her şey yazıyor. Açıklama kısmına da bakabilirsiniz. Hoşçakalın. Bu pasaportla ne yapacaksınız bilmiyorum. Belki Work and Travel yapacaksınız. Belki Erasmus yapacaksınız. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Dünyayı gezeceğim. Kanalda dünya turu videoları olacak. İsterseniz takip etmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar geldi. Bu şekilde geliyor. Üzerinde bir şey yazıyor mu yazmıyor. Önünde de benim bilgilerim var. Elimi böyle koyayım. Ön tarafı böyle full bilgilerinizin olduğu bir yer. O yüzden göstermiyorum. Şöyle yapayım. Hadi açalım. Şimdi gördüğünüz gibi küçük bir paketten çıkıyor. Başka hiçbir şey yok içinde. Böyle geliyor zaten. Gördüğünüz gibi öğrenci pasaportunun normal pasaporttan hiçbir farkı yok. Arkasında bir sticker üzerinde barkod var. Çok göstermeyeyim çünkü üzerinde pasaport numarası falan yazıyor. Hiçbir bilgim yok. Belki kötü bir şey oluyordur ya da olmuyordur. Bilmiyorum. O yüzden göstermek istemedim. 38 tane sayfası var içinde. Normalden bir farkı yok. Ben bunu 12 Aralık 2022'de başvuru yaptım. Bugün 11 Ocak 2023. Yani ortalama tam bir ayda geldi. Şöyle bir durum da var. Ben telefonla aradım nüfus müdürlüğünü. Dedim ki pasaportum hala gelmedi. Biletim var, gitmem lazım deyip işlemleri hızlandırdım. Normalde belki de daha fazla sürecekti. Yorumlarda falan okuduğum kadarıyla internette 2-3 ay süren varmış. Benim tam bir ayda geldi. Bilginize yani herkesin aynı anda gelmiyormuş. Çok geç gelirse aramanız lazım. İşte benim biletim var, gitmem lazım demeniz lazımmış. 225 TL'ye aldım. Şu an 501 TL olmuş.
Sadece defter parası. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Daha fazla için takipte kalın. Öğrenci pasaportu. Öğrenci. Öğrenci. Öğrenciyim.